Merhaba arkadaşlar. Ben bugün banyo yapacağım. Bakın burada şampuanım, duş jelim, saç kurutma makinem ve tarağım var. Burada da çok tatlış bir ördeğim var benim. Şimdi kıyafetlerimi çıkartacağım ve hop diye suya atlayacağım. Hadi gelin bakalım beraber kıyafetlerimi çıkartalım. Önce ayakkabılarımı çıkartıyorum. Bakın ne kadar da mini minnacık ayaklarım var benim. Diğer ayakkabımı da çıkartayım. Evet, o da çok tatlı. Pembiş pembiş ayakkabılarım var benim. Şimdi elbisemi çıkartacağım. Çiçekli elbisemi. Evet, onu da çıkarttım. Gördünüz mü? Sadece sarı tişörtüm kaldı. Aa, sarı tişörtümün üzerine çikolata bulaşmış. Onu da bence banyoda yıkayabilirim. Şimdi onu da üzerimden çıkartayım. Sarı tişörtümü de çıkartıyorum. Evet, bir kolunu çıkarttım, diğerini de çıkarttım. İşte hazırım banyo yapmaya. Üstümü çıkarttım arkadaşlar. Şimdi küvetime gireceğim. Hop. Evet, birazcık şampuanımdan sıkıyorum. Bu şampuanım göz yakmıyor. Bakın yüzümün her yerine şampuan geldi ama gözlerim yanmıyor. Şimdi mor fıskiyemle suyumu dökmeye başlıyorum. Hop, harika, çok güzel. Su çok ılık ve güzel. Oo, bakar mısınız? Çok güzel bir fıskiyem var benim. Oo, çok güzel, tertemiz oluyorum. Oo, köpük köpük banyo yapıyorum ben. Biliyor musunuz? Benim bir sürü ördeğim ve balıklarım var. Şimdi onları da banyoda yanıma alacağım. Balıklarımı atayım şöyle. Hop, yeşil balığım. Hop, turuncu balığım. Hop, sarı balığım. Oo, sarı balığımı görüyor musunuz? Ne kadar da kocaman. Balıklarımı koydum. Çok güzel. Çıp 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 çıp. Onlar da benimle beraber banyo yapıyorlar. Ben banyo yapmayı çok seviyorum çocuklar. Hep banyoya girmek istiyorum. Banyodan hiç korkmuyorum. Oo, şimdi birazcık daha kafama su dökeceğim. Ee, kafama şöyle su dökeyim. Oo, balıklarıma da dökeyim. Oo, çok güzel yıkandılar. Ördeklerim, benim güzel ördeklerim. Neredesiniz bakayım ördeklerim? Hop. Aa, ördeklerim gelmeye başladı. Bir sürü ördeğim var benim. Hop. Hop. Bir sürü Ördeğim ve balıklarım var, görüyor musunuz çocuklar? Çok güzel banyo yapıyorum onlarla birlikte. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Hop. Ay keşke Maşa da olsaydı yanımda ya. Ben Maşa'yı çok seviyorum. Canım arkadaşım benim. Acaba gelir mi ki çağırsam? Maşa, Maşa arkadaşım. Hadi gel sen de benimle banyo yap. Maşa neredesin? Neredesin Maşa? Aa Niloya ne oldu canım arkadaşım benim? Ne yapıyorsun sen böyle? Ay ne kadar da güzel bir banyo burası. Maşa, Maşa sen de gelsene. Çok güzel balıklarım ve ördeklerim var benim. Hadi gel, hadi gel lütfen. Aa, tamam. Dur ben de kıyafetimi çıkartayım, ayakkabılarımı çıkartayım, geleyim o zaman. Şöyle ayakkabılarımı çıkartıyorum. Çok tatlı pembe pembe ayakkabılarım var benim. Bakın. Diğer ayağımı da çıkartayım. Şimdi kıyafetimi çıkartacağım. Evet. Kıyafetimi de çıkartıyorum. Şimdi Niloya'nın yanına gideceğim. İşte oldu. Ben de hazırım banyo için. Niloya geliyorum arkadaşım. Hop ben de geldim Niloya. Canım arkadaşım benim. Seni çok seviyorum. Hop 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 hop. Ay dur şöyle kafamdan aşağı bir su dökeyim. Hop. Ay çok güzel Niloya ya. Beni banyona davet ettiğin için çok teşekkür ederim. Ama birazcık benim de saçlarıma şampuan sıkalım mı Niloya? Tabii tabii. Benim gözleri hiç yakmayan şampuanım var. Sana ondan sıkabiliriz. Bak işte burada. Pıs, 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 pıs. Ay gerçekten de gözleri hiç yakmıyormuş Niloya. Çok teşekkür ederim. Birazcık da saçlarımızı tarayalım Niloya. Aa, çok güzel oluyor. Banyoda saçlarımı taramayı çok seviyorum. Şöyle yana tarayayım. Bak ne kadar da tatlı oldum Niloya. Hadi gel seninkini de tarayalım. Aa, Niloya senin de saçlarını şöyle güzel güzel tarayalım. Aa, çok güzel oldu. Ay Niloya bu balıklar çok tatlıymış ya. Yeşil balık, turuncu balık, sarı balık. Bir sürü de ördeğin mi var senin? Ay baksana çok tatlı bu ördekler ya. Bak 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 bak. Niloya artık sudan çıkmalıyız ama saçlarımızı kurutmalıyız. Daha fazla suda kalırsak çok hasta oluruz arkadaşım. Aa, neden çıkıyoruz arkadaşım ya? Ben banyo yapmayı çok seviyorum. Ama Niloya artık sudan çıkmamız lazım. Su çok soğumaya başladı. Hasta oluruz canım arkadaşım. Tamam tamam Maşa. O zaman ben havlu getireyim. Havlumuza sarılalım. Ondan sonra da saçlarımızı kurutalım. Tamam mı arkadaşım? Tamam tamam. Bak burada çok güzel çiçekli çiçekli bir havlum var arkadaşım. Hadi gel beraber sarılalım. Önce ben şöyle bir çıkayım sudan. Hop.
Ben de geliyorum Niloya, ben de geliyorum. Hop, şöyle güzelce kurulanalım arkadaşım. Hop, çok güzel oldu Maşa. İyi ki geldin canım arkadaşım benim. Çok teşekkür ederim Niloya, beni banyona çağırdığın için. Aa, şöyle iyice yüzümüzü gözümüzü kuruta-, kurulayalım Niloya, tamam mı? Aa, saçlarını da kurulayalım. Şimdi kurutma makinesini çalıştıralım. Saçlarımızı kurutalım Niloya. Tamam mı? Gel bakalım sen de şöyle otur. Aa. Bak Maşa, çok güzel pembe bir kurutma makinem var benim. Şimdi kurutma makinemi çalıştırıyorum. Ay, havluya kadar geliyor baksana. Havluyu nasıl da havaya kaldırdı. Ne kadar güzel bir kurutma makinem varmış. İşte bitti. Temizlendik arkadaşım.